Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi sizlerle sizlerin cuma günü olduğunuz deneme sınavının sonuçlarını göreceğiz. İngilizce sorularını cevaplayacağız. Başlayalım isterseniz. Which one is true according to the pictures demiş. Resme göre hangisinin doğru olduğunu soruyor bize. Şimdi he prefers rafting to hang gliding demiş. Bizim tercih ettiğimiz şey prefer'den hemen sonra kullandığımız kısım. Yani bu kısımdır. Tercih ettiğimiz şeyin bu olduğunu söyler bize. Rafting. Tercih ettiğimiz şey rafting mi bu cümlede? Tabii ki hayır. Resme bakarsanız burada bir cross işareti var. Tik olan burada. Yani tercih ettiğimiz bu, tercih etmediğimiz bu. O yüzden A şıkkını yanlış olarak nitelendirebiliriz. He would like to try water sports. Su sporlarını denemek istiyor. Bunda yine bir cross işareti var. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı da olamaz. C şıkkına bakıyoruz. He would rather watch the view over the land. Would rather prefer aynı anlama geliyor demiştik. O da tercih etmek demek. Yukarıdan manzara izlemeyi tercih ediyor. Bu cümle doğru olabilir mi? Olabilir. Çünkü manzara izlemeyi yukarıdan yapıyor ve tercih ettiği şey gördüğünüz gibi hang gliding. Cevabımız bu. Ceyhan olacak. Ama yine de aklımıza kalmasın diye D şıkkına da bir bakalım isterseniz. He thinks hang gliding is ridiculous. Ridiculous gülünç demek. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. İnsanlar gülünç bulduğu şeyleri denemezler, denemek istemezler. What is the correct order of the dialogue? Diyaloğun doğru sıralaması nedir diye sormuş bizim için. Bakalım. Şimdi biz birini aradığımız zaman ilk önce kendimizi tanıtırız ya da telefonu açarız. Şu kişiyle görüşebilir miyim diye cümleye başlarız. Bu diyalogda da muhtemelen aynı şeyler olacak. Bakalım. Of course, could I get your name please? Tabii ki isminizi alabilir miyim lütfen? This is Martha Andrews. Ben Martha Andrews. May I speak to Mr. Jones? Mr. Jones'la görüşebilir miyim? Thank you, Mrs. Andrews. I will put you through. Teşekkür ederim Mrs. Andrews. Sizi bağlayacağım. Şimdi <laughs> bu cümlede, yani bu diyalogda şöyle bir sıralama olacak. Birini arıyorsunuz. O kişiyle görüşebilir miyim diyeceksiniz. Karşınızdaki insan da ismini soracak. Yani bu diyalogda şöyle başlayacağız. May I speak to Mr. Jones? Üçüncüyle başlayacağız. Birincisi, yani B şıkkı elendi. C şıkkı da bu şekilde elendi. Sonra of course, could I get your name please? İsminizi alabilir miyim lütfen? İkincisi gelmiş olacak. Pardon, birincisi gelmiş olacak. <laughs> Yanlış söyledim. 3, 1 diye devam edecek. D şıkkına bakıyorum. 3, 2 diye devam etmiş. D şıkkında bu şekilde elemiş bulunuyorum.
Bir sonraki soruya geçelim. Şöyle bir bakayım görüntüye. Heh, evet. Güzel. Şimdi üçüncü soruda which question is not answered the invitation card demiş. Hangisi cevaplanmamış diye soruyor bize. Bakalım. What is the invitation about? Davet ne hakkında? Okuyalım hemen. I am going to a live concert on Saturday evening. Live concert. Bize burada cevabı vermiş oluyor mu? Evet. What kind of music is it? Ne çeşit bir müzik bu? Ona dair bir şey var mı? Devam ediyorum diye metni okumaya. Would you like to come with me? Benimle gelmek ister misin? Burada bize müzik türüyle alakalı herhangi bir şey vermemiş. Biz zaten o zaman diğer şıkları okumamıza gerek yok ama yine de bir okuyalım. When is the event? Ne zaman diye sormuş. On Saturday evening diye burada cevabını vermiş. Who is the invitee? Davetli kim? Yazan John. Kime yazmış? Ken'e yazmış. O zaman davetlimiz Ken. Bir sonraki soruya bakalım. Biraz diyalog içeriyor. Uzun biraz. Bu soruyu görünce gözünüz korkmasın. Genelde uzun sorular en kolay olanlarıdır. Bakalım. Who is texting to Sally? Kim Sally'e yazıyor? Bakalım hemen. I will join a weekend camp next week. We will try scuba diving, rafting and canoeing. Why don't you join us? Şimdi scuba diving, rafting ve canoeing, bunların hepsi birer su sporu değil mi? Bize katılmak ister misin diye karşındaki insana soruyor. Bakalım. A şıkkına bakalım. I'm sorry to hear that. Are you okay? Bunu duyduğuma üzüldüm. İyi misin? Çok alakasız. Hey, yeah, that would be awesome. I need to buy some new t-shirt. Harika olur. Birkaç tişört almam gerekiyor. Belki. Bakalım. Hi, thanks, that would be great, but I am not into water sports. Direkt water sports demiş. Bu bizim net cevabımız olabilir mi? Tabii ki olabilir. D'ye de yine bakalım, aklımızda kalmasın. I would really like to join you. I love visiting historic sites. Size katılmayı gerçekten isterim. Tarihi yerleri severim. İyi de tarihi yerlerle alakalı biz bir şey söylemedik. Biz direkt su sporlarından bahsettik. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Çünkü direkt içerisinde su sporları diye belirtmiş. Bir sonraki soruya bakalım.
Hi Edward, I am having a great time in Egypt. I have ridden a camel in desert and seen the pyramids. They were amazing. I hope you have good time there. Şimdi neyden bahsetmiş? Bir çevirelim isterseniz. Daha akıllıcı, daha anlaşılır olsun, daha akılınızda kolay kalsın. I am having a great time in Egypt. Mısır'da güzel vakit geçiriyorum. I have ridden a camel in desert. Çölde deve sürdüm. And seen the pyramids. Piramitleri gördüm. They were amazing. Harikalar, müthişler. I hope you have a good time there. Orada güzel zaman geçiriyorsundur. Umarım demiş. Şimdi how can you end the email? E-mail'i nasıl bitirirsiniz? That sounds great. Kulağa harika geliyor. Olmadı. Never mind. Her neyse. Yine olmadı. I'm glad to hear that. Bunu duyduğuma memnun oldum. Neyi duyduğuna? Bu da olmaz. Best wishes. Sevgilerle. Tabii ki sevgilerle olacak. C şıkkı. Cevabımız. Your son is calling. He went to Amsterdam for 5-day holiday. Oğlun arıyor. Amsterdam'a 5 günlük bir tatile gidiyor. You want to know which places he visited. Hangi yerleri gezdiğini öğrenmek istiyorsun. How do you ask? Nasıl sorarsın? Where have you visited there? Orada nereleri gezdin? Bize zaten direkt cevabı verdi. Başka bir şey sormama gerek yok. O yüzden cevap A şıkkı. What is the best title? En iyi başlık hangisidir? Bakalım: Tower of London, Big Ben, Lake District National Park, Windsor Castle. Bunların hepsi gezilebilecek yerlerdir. Şimdi bakalım A şıkkına: Weather conditions, hava durumları. Alakasız. Accommodation, konaklama, yine alakasız. Transportation, ulaşım, yine alakasız. Cevabımız Ceyhan olacak. Tourist attraction. Evet, şimdi diğer soruya bakalım. Why don't we listen to rap? Neden rap dinlemiyoruz? Demiş. Who refuses the invitation? Daveti kim reddediyor diye bize sormuş. Bakalım. That sounds like fun. Kulağa eğlenceli geliyor. Bu onaylama cümlesidir, kabul etme cümlesidir. Exception. Why not? Rap is great. Why not? Neden olmasın ki? Zaten bu da bir kabul etme cümlesidir.
I think rap is trendy. Bence rap trend. Yani şu an moda. Bu da onaylama cümlesidir. Çünkü tam tersini söylememiş. O da rap dinlemek istediğini dile getirmişti zaten başta. D şıkkına bakıyoruz. I prefer jazz. It is more impressive. Ben jazz tercih ederim. O daha etkileyici demiş. Dolayısıyla cevabımız D olacak. Çünkü biz reddedeni arıyorduk. Onunla ters çıkacak bir şeyi arıyoruz. Cümleyi arıyoruz. Evet, 9. soruya bakalım. Young people use the internet for many reasons. Genç insanlar interneti birçok sebeple kullanıyorlar. Some of them use it to search information for their homework or projects. Onlardan bazıları interneti ev ödevleri ya da projeleri için bilgi aramakta kullanıyorlar. They think finding information on the net is easier and faster. Onlara göre internette bilgi aramak daha kolay ve daha hızlı. Social media is important for them. Sosyal medya onlar için önemli. The most popular social networking site has 1.50 billion active users today. Most <laughs> İngilizcesini söylüyordum. Şöyle söyleyebiliriz. En popüler sosyal paylaşım sitesi 1.50 milyar aktif kullanıcıya sahip. More than 90% of these users are between 15 and 25 years old. Bu kullanıcıların %90'ı 15 ve 25 yaş aralığındalar. Online games and online shopping are very popular among young people. Online oyunlar ve online alışveriş gençler arasında çok yaygın. Nowadays, bugünlerde young people want to do everything online. Genç insanlar her şeyi online olarak yapmak istiyorlar. What is the best title for the text demiş bize. How to connect to the internet. D şıkkından bakmaya başladım bu sefer. İnternete nasıl bağlanacağını söylüyor. Buna dair bir bilgi var mıydı bize? Hayır, böyle bir bilgi vermedi. Internet Safety Rules. İnternet güvenlik kuralları. Bize bununla ilgili de bilgi verilmedi. O yüzden bu da olamaz. The pros and cons of the internet. İnternetin lehine ve aleyhine olan şeyler. Bunlardan da bahsetmedik biz. Bizim bahsettiğimiz şey internetin gençler arasındaki kullanım şekilleri. Yani internet habits diyebilir miyiz biz buna? Tabii ki deriz. Habit alışkanlık demek, internet alışkanlıkları diyebiliriz. Bir sonraki soruya bakalım. Şöyle ayarlayayım bir saniye.
It is easy to, pardon, önce bir bakalım sorumuza. Which kitchen tool is not used in the recipe? Tarifte hangi mutfak aleti kullanılmamıştır diye soruyor. It is easy to make pasta. First, put some water into the pan. Pan, tencere. Kullanılmış. B şıkkını eledim. Then boil it for about 10 minutes and add a teaspoon of salt into it. Teaspoon. A şıkkını eledim. Gitti. Stir it while it is boiling. Next, drain the pasta with strainer. Strainer, süzgeç. O yüzden C şıkkını da eledim. Geriye sadece D şıkkımız kaldı.